Mesut Hoca dedi ki hadi Ziya giriyorsun dedi. Çok heyecanlıyım. Tam böyle giydim formayı falan. Tam oyuna gireceğim. Yan hakem dur dedi. Ne oldu dedim. Dedi forman yanlış dedi. Takım düz formayla ben çubuklu forma giymişim. Ben de o heyecandan geride gidemiyorum şimdi. Erman abi vardı sağ olsun, Erman Kılıç. Soyunma odasına gitti. Formamı aldı geldi. Ben oyuna ilk Süper Lig'e girdim. Yanlış formayla giriyordum az kalsın. Sivasspor Kulübü'nün, camianın belki de en önemli kupasıydı. Gitgide yükselen bir hedefimiz vardı. Bu doğrultuda da gerçekten o kupayı kazanmak, kaptan olarak kaldırmak ya benim adıma unutulmaz bir andı. Baktığımız zaman, şimdi stadımıza gittiğimiz zaman Türkiye Kupası'nı görüyorsun ve benim ellerimde yükseliyor.
Türkiye Kupası Demir Grup Sivasspor'un değerli izleyenler.
Gerçekten o halkı da sevindirmek ayrı bir gurur verici. Onun için çok gururluyum o konuda. Bu sevinci Sivas halkına yaşattığımız için çok gururluyum. iki bin beş iki bin altı yılında geldim P A F takıma. O günden bugüne de e, Sivasspor'dayım. bin dokuz yüz seksen sekiz Sivas Zara Korkut köyü doğumluyum. Tabii iki yaşına kadar köyde kaldım. iki yaşından sonra ailem İstanbul'a göçtü. Doğal olarak da ben de onlarla, onlarla beraber İstanbul'a yaşamaya başladık. İstanbul'da da e, tabii klasik olacak ama işte e, okula başladık. Okuldan sonra futbol oynamaya başladık. İlk önce bu futbol tabii sokakta, mahallelerde başlıyor. Her Türk çocuğu gibi, her Türk genci gibi. Biz de oralarda başladık. Sonra bizim Ümraniye'nin e, Yamanspor diye bir takımı vardı. Orada ilk kulübüm orası ve orada da futbol oynamayı öğrendik diyelim yani. İlk adımımızı öyle attık. Ondan sonra da e, uzun yıllar orada oynadıktan sonra Sivasspor iki bin beş iki bin altı yılında geldim P A F takıma. O günden bugüne de e, Sivasspor'dayım.
Oradan vurur Ziya, sert vurdu ve gol! Ziya atar dedik attı.
Futbola olan aşk, tutku en başta bu geliyor. Zaten bu olmazsa bir yerden sonra oynasam bile bırakıyorsun. Ee, en büyük tutkum futbola olan sevgim oldu. Bu ilk günden bugüne kadar da hala devam ediyor şu anda. P A F takımda oynarken ben, hocamız da hatta Bülent Hoca'ydı o zaman. İşte yıl iki bin altı iki bin yedi. Tabii biz P A F maçlarını oynuyorduk. Sonra stada gidip A takım maçlarını izliyorduk. Bu içeride de dışarıda da böyleydi. İçimden hep şu duayı ettim yani o eski Sivas dört Eylül Stadyumunda. Allah'ım inşallah bir gün ben de çıkarım, burada futbol oynarım diye dua ediyordum. Yani sonsuz şükürler olsun Rabbimize. Onu bize nasip etti. İşte az önce dedim ya, tek hayalim buydu. Bunu da başardım. Evet, dediğin gibi profesyonel futbolcuyuz. Zaman zaman teklifler geldi. Ayrılmak hiç istemedim gerçekten. Çünkü şöyle bir yapım var yani ben bulunduğum ortamı ya da bulunduğum şehri farklı insanlar edinmeyi alışmakta zorluk çeken biriyim. Sivas da benim için gerçekten Çok önemli. En önemli şehir benim için. Çünkü memleketimdi. Burada oynamayı hayal etmiştim ve bunu başarmıştım. Ee, belki de bu hayalimi gerçekleştirdiğim için hiç ayrılmak istemedim. İlk maç anım Kayserispor. İlk forma giydiğim maçtı. Gerçekten yani inanılmaz bir ortam. Olayın başına geleyim. Bizim Serdar abi var, şoförümüz. Ben tabii kiralık olarak Üsküdar'da oynuyordum ve iki bin on senesinde gelmiştim ve sezon başı kampındaydım takım olarak. Yani belki de geri gönderilecektim. Tabii günler geçti, aylar geçti, lig maçları başladı. Ben kaldım. Antrenmanlara devam ediyorum ama P A F maçlarını indiriyordu Mesut Bakkal beni. E, maçlara oynayalım diye. Ben bu P A F maçlarını iki bin yedide oynamışım ve şampiyon olmuştuk biz o sene P A F Ligi'nde. Ama tekrardan aşağı iniyordum, hiç şey yapmıyordum, hiçbir sıkıntı çıkarmıyordum. Ben gidiyordum, oyunumu oynuyordum. Tabii haftalar haftaları kovaladı. Tam haftasını hatırlamıyorum. yedinci hafta mı, altıncı hafta mı, sekizinci hafta mı, o ara yani. Bizim şoför Serdar abi var, dedi ki sen bu hafta kadrodasın dedi. O zaman da tabii maç kadrosu, esame listesi on sekiz kişilik. Ya ben de kendi kendime diyorum, şoför nereden bilecek kadroyu diyorum, tamam mı? Şu an mesela düşünüyorum, biliyor, herkes biliyor kadroyu. O zaman öyle farklı düşünüyorum ya. Tabii yirmi kişilik kadro açıklandı. Ben ilk defa bir Süper Lig deplasmanına gidiyorum, kadrodayım. Ama tabii otele gidiyorum, ya diyorum ki kendi kendime on sekiz kişi alınacak, ben yine dışarıda kalacağım. Hatta Mehmet Nas var, Mehmet abi. Onunla aynı odada kalıyorum. İlk deplasman arkadaşım da Mehmet abi. Onunla aynı odada kalıyorum. O da bana şunu dedi. Tosun dedi, kadronun birinde sen yoksun da diğeri kim acaba dedi. Yani maç saati geldi, kadro açıklandı. Ben kadrodayım. Cihan Yılmaz vardı, Cihan abi. Cihan abiyle Ferhat Bıkmaz vardı. Sol bek. Onlar kadroda yok. Tabii maç başladı. Dakika on beş. Pardon, şuraya atladım. Ee, soyunma odasına girdim. İlk defa öyle bir ortam görmüşüm. Öyle profesyonel bir ortam. İşte formaların hazırlandığı, malzemenin ayağına kadar geldiği. Böyle ortam ilk defa görünce heyecanlanıyorsun. Tabii maç başlamasına yakın bizim Hüseyin abi vardı, malzemeci. Abi formam nerede dedim. Şurada kardeşim dedi forman. O zaman üç numara giyiyordum. Baktım arkada üç numara <laughs> yazıyor. Aldım formayı, çıktım gittim. Heyecan da var. Tabii Kayseri ile Sivas arasında da ayrı bir güzel bir derbi olayı var yani. Kayseri Stadı da yeni yapılmış o zaman. Maç başladı. Dakika on beşte Hayrettin abi sakatlandı. Mesut Hoca dedi ki hadi Ziya giriyorsun dedi. Çok heyecanlıyım. Tam böyle giydim formayı falan. Tam oyuna gireceğim. Yani hakem dur dedi. Ne oldu dedim. Dedi forman yanlış dedi. Takım düz formayla ben çubuklu forma giymişim. <laughs> Ama şöyle arkadan aynı forma. Sadece önden çubuklu. Ben de o heyecandan geride gidemiyorum şimdi. Mesut Hoca diyorum acaba kızıp almayacak oyuna. Erman abi vardı sağ olsun, Erman Kılıç. <laughs> Hemen giderek koşu soyunma odasına gitti. Formamı aldı geldi. Ben oyuna ilk Süper Lig'e girdim. Yanlış formayla giriyordum az kalsın.
Yani forvet ve stoper <laughs> hariç her yerde oynadım. Sağ bek oynadım, sol bek oynadım. Sol bek zaten kendi mevkim. Orta saha oynadım, sol açık oynadım. Yeri geldi forvet arkası gibi oynadım. Şunu da söylemek istiyorum. Ben dokuz ya da on maç orta saha oynadım. Bu sekiz numara olur, altı numara pozisyonu olur. İşte bazen iki sekizin biri olur. Ve bu dokuz on maçta biz sadece bir tane maç kaybettik. Bunların çoğu da dört maçı, yani üç dört maç büyük takımdı. Yani kendi mevkimin dışında da başarılı olduğumu düşünüyorum bu konuda. Sivasspor Kulübü'nün, camianın belki de en önemli kupasıydı. Evet, birincilikte şampiyon olduk ama Türkiye Kupası bana göre daha değerliydi. Biz zaten birincilikte şampiyon olmak zorundaydık. Bunu başarmıştık. Gitgide yükselen bir hedefimiz vardı. Bu doğrultuda da gerçekten o kupayı kazanmak, kaptan olarak kaldırmak ya benim adıma unutulmaz bir andı. Baktığımız zaman, şimdi stadımıza gittiğimiz zaman Türkiye Kupası'nı görüyorsun ve benim ellerimde yükseliyor. Gerçekten o halkı da sevindirmek ayrı bir gurur verici. Onun için çok gururluyum o konuda. Bu sevinci Sivas halkına yaşattığımız için çok gururluyum.
Türkiye Kupası Demir Grup Sivasspor'un değerli izleyenler.
Ya Carlos bana fenomen diyordu. Benle iyi bir ilişkimiz vardı. Tabii onlar futbolu biraz daha farklı oynuyordu. Onlar çok uç örnekler. Aramızdaki gerçekten o ikili ilişki daha çok hocadan ziyade bir arkadaş gibiydik. Zaten o da futbolu yeni bırakmıştı. O senede ben ve takım performans olarak belki de en iyi sezonumu geçirdim diyebilirim yani. Carlos'un bunda etkisi büyük yani. Yani mesela Robinho'yla hem yan yana oturuyorduk, aynı sitede oturuyorduk. Hem de gerçekten güzel bir anımız oldu yani bir buçuk iki yıl. Öncelikle çok iyi bir insan. Brezilyalılar gerçekten böyle hayat dolular, neşeli dolular, hayata farklı bakıyorlar. Robinho olsun, Kone olsun, Cicinho olsun, Utaka olsun. Gerçekten bunlar Atıf olsun. Atıf Sivasspor'da özellikle benim en iyi anlaştığım yabancı oyuncuydu. Ama bunların hepsi gerçekten bireysel baktığımız zaman değer olarak gerçekten çok kaliteli ve önemli insanlar. Futbolculukların yanında karakterleri de çok düzgündü. Yani özellikle ben Aruna Kone'ye ayrı bir parantez açmak istiyorum. Yeri geliyordu hoca gibi davranıyordu. Yeri geliyordu takımın en genci gibi hareket ediyordu. Yani bir sıkıntı görse hemen çekip konuşuyordu. Bize de yardımcı oluyordu. Yabancılardan o sorumlu diyebilirdim yani. Yabancıları o derleyip topluyordu. İşte güzel bir enerji yakalamıştık. Robinho'yla dediğim gibi bazen antrenmanlara beraber gidip geliyorduk. Çünkü bazen o beni alıyordu, ben onu alıyordum. Tabii baktığın zaman Real Madrid'de oynamış, Manchester City'de oynamış, Milan'da oynamış, dünya devlerinde oynamış. Ama bakıyorsun senin yanında bazen düşünüyordum yani. Bunu hak ettim mi diye düşünüyordum mesela. Gerçekten güzel anılarımız oldu.
Ya Rıza Hoca gerçekten çok düzgün bir karakter. Çok temiz bir insan bir kere. Ben yanılmıyorsam on dört, on dördüncü yılım bu benim. yedi yedi buçuk yılı Rıza Hoca ile geçti yani. Çok uzun bir süre çalıştım. Rıza Hoca'nın tarzını da biliyorum. Örnek veriyorum, neye kızdığını, neye kızmayacağını da biliyorum sahanın içinde. Öncelikle bir kere çok disiplinli. Bu onun en büyük artısı olduğunu düşünüyorum. Ve kamuoyunda da bilinen herkesce takım kondisyonu olayını. Rıza Hoca'nın takımları genelde hep çok koşar, çok basar. Gerçekten tabii takımın oyuncu profiliyle de alakalı bir şey bu. Ama bizde Mustafa Yatabare vardı. otuz üç yaşında, otuz dört yaşındaydı. Koşuyordu. Kone vardı, koşuyordu. Yani Rıza Hoca onları öyle bir seviyeye getiriyordu ki gerçekten e, inanılmaz bir birliktelik içinde o havayı yakaladığın zaman zaten koşuyorsun otomatikmen. Benim için çok değerli bir insan. Buradan da ona selamlarımı iletiyorum. Rakip olarak tabii yani yetenekli çok oyuncuyla oynadım. Yani en başında Alex geliyor tabii ki. Yani ben bir Alex hastasıydım yani. İnanılmaz bir oyuncuydu. Çok hızlı düşünüyordu, çok hızlı karar veriyordu ve bunu çok iyi uygulayan bir oyuncuydu. Başka öyle rakip oynadım, şu an aklıma gelmiyor biri. Guti vardı mesela. Guti geldi, çok kısa bir süre oynadı. E, Quaresma vardı. E, bunlara karşı hep oynadık. Çok inanılmaz oyunculardı. Kendi mevkisinde inanılmaz oyuncularla oynadığımı düşünüyorum yani ben. Şunu açıkça söylemek istiyorum. Gerçekten on dört yıllık süreçte çok hocayla çalıştım. Evet, hepsinin de doğruları var, yanlışları var. Ben bunların hepsini harmanlayıp kendime bir şey kattığımı düşünüyorum. Ama en önemli şeyim hocalık yapmak istiyorum. Ve en önemli şeyim benim zaten kendi bir futbol düşüncem var. Farklı bir oyun anlayışı, farklı bir hocalık anlayışım var. Tabii bu çalıştığım hocaların da hepsinin bir artısı oldu bana. Futbol bittikten sonra inşallah ilk isteğim, ilk adımım e, hocalık yapmak. Kariyer planlamam şu anda bu yolda gidiyor. Şunu çok iyi biliyorum. Hoca olursam Sivasspor'da bir gün kesin hoca olacağım. Ama bu bu zaman mı olur, sonra mı olur, nasıl olur onu bilmiyorum. Ama hoca olursam, Allah bana onu nasip ederse ben inşallah Sivasspor'un hocası olacağım.
Sahanın en kurdu. otuz altı yaşındaki Ziya. on üç yıldır Sivas'ta.